Değerli GemlikLife takipçileri, hepinize merhabalar. Dünyanın önde gelen markalarından biri olan Samsung'un Türkiye'deki en büyük mağazasının açılışı bugün itibariyle yapıldı. Türkiye'deki en büyük Samsung mağazası Yalova'da Bulutoğlu imzasını taşıyor. Biliyorsunuz ki Bulutoğlu markası öncelikle Gemlik'te, ikincisi Orhangazi'de ve ardından üçüncü şubeyle Türkiye'nin en büyük şubesiyle Yalova'da açıldı. Ve şu an yanımızda Gemlik'in sevilen iş adamlarından ve aynı zamanda spor adamlarından biri olan Sayın Berkay Bulut var. Evet Berkay Bey, yeni mağazanız öncelikle hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Ziyaretiniz için de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Güzel ağırladınız bizi. Onun için ayrıca teşekkür ediyoruz. Ee, yeni mağazanız hakkında biraz sizden bilgi alabilir miyiz acaba?
Evet. Yeni mağazamızı aşağı yukarı bir aylık bir süreçte açtık. Bildiğiniz gibi iki bin on beşte ilk mağazamızı açtık Ocak'ta. Bir yıl sonra ikinci mağazamızı Orhangazi'yi açtık. Ondan dokuz ay sonra da üçüncü mağazamızı açtık. Bizim eski bir geçmişimiz var biliyorsunuz beyaz eşyacılıkta. Yaklaşık yirmi beş yıldır beyaz eşya sektörünün içindeyiz. Bizim mağaza zincirlerinin hızlı bir şekilde ilerlemesi ilk beş yıldır. Bizim planlamamızda ilk beş yılda açmak vardı. Ama biz bu hedefimize iki buçuk yılda ulaştık. Bundan sonra mağaza açılacak mı? Tabii bizim planlamamız beş yıllıktı. İlk iki buçuk yılda tamamladığımız için şu anda mağaza açmayı durduracağız. Ee, yakın bir tarihte yılbaşından önce inşallah Gemlik'te bir de İşbir yataklarını açıyoruz.
Oo, o da sürpriz bir açılış olacak galiba.
Evet. Ee, sürpriz açılış olacak. İşbir yataklarını açıyoruz. Anlaşmaları yapıldı. Mağaza tutuldu. İşbir de aynı Samsung gibi sektörün en iyi e, tabelası. Tabii biz Bulutoğlu olarak tabelaya çok önem veriyoruz. Çünkü bir marka Samsung beyaz eşyada şu anda e, dünya lideri.
Bütün klasmanlarda, televizyonda, cep telefonunda, işte buzdolabında, pazarda dünya lideri. Klimada çok büyük atılım, atılım yaptı. Çamaşır ona keza. Tabii genel klasmanda Samsung markası şu anda en önde koşuyor. Tabii İşbir yatakları da büyük bir marka. E, yatak piyasasında kalitenin adı. Onunla da devam edeceğiz inşallah. Süreç böyle devam ediyor. Bundan sonra daha iyi işler yapmak istiyoruz. Bizim misyonumuz belli. Biz çok personelle, çok istihdam yaparak önce doğduğumuz yer Gemlik'e, sonra da tüm çevremize faydalı olmak istiyoruz.
Harikasın.
Ee, bu süreç nasıl ilerler? Markayı müşteri memnuniyeti esasıyla daha ileri taşımak istiyoruz. Bu da bize ciddi bir pazar yaratıyor. Tabii zor bir süreç, özveri gerektiriyor. Ama halk bizi öyle tanıyor. Müşteri memnuniyeti esaslı bir firma diye tanıyor. Bu yolda emin adımlarla devam edeceğiz. İnşallah daha iyi işler yaparız. Daha çok personelle çalışırız.
İnşallah.
Yani şu andaki bütün tablo bu. Bundan sonrası için de bekleyeceğiz, göreceğiz ne yapabiliriz, neyi becerebiliriz.
Hayırlısı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Efendim tekrar hayırlı olsun diyoruz. Evet efendim, Türkiye'nin en büyük Samsung mağazalarından biri Yalova'da dediğimiz gibi açıldı. Ve mağaza hakkında gerekli bilgileri ve sürprizleri Sayın Berkay Bulut, GemlikLife izleyicileri için bizlere aktardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Samsung Bulutoğlu mağazalarının Yalova'ya hayırlı olmasını diliyoruz. Hoşça kalın.
Gemlik'in en çok ziyaret edilen haber ve yaşam portalı GemlikLife artık cebinizde. Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz.